Komite üyelerimizle, meclis üyelerimizle, yönetim kurulu üyelerimizle, başkanlık makamıyla sürekli üyelerimizi ziyaret içerisindeyiz. Sık sık ziyaret ediyoruz. Onların sorunlarını dinliyoruz, sıkıntılarını dinliyoruz. Ve bu problemleri, sıkıntıları çözüm üretmeye çalışıyoruz. Eğer çözüm üretemezsek bu problemlere gerekli mercilere taşıyoruz ve bunun sonucunu da titizlikle takip ediyoruz. Hızlı büyüyen şehirlerde, hızlı gelişen şehirlerde hızlı büyümenin getirdiği bir takım sıkıntılar da beraberinde geliyor. Bizler bu konuyla ilgili derslerimize çok iyi çalıştık ve hala da çalışıyoruz. Hızlı büyümenin getirdiği olumsuz sonuçları biz Balıkesir'de yaşamak istemiyoruz ve bununla ilgili de ciddi çalışmalarımız var. Ve bu konuyla ilgili de sizlerin de aynı düşünceyi düşündüğünü tahmin ediyorum ve sizlerden de destek istiyorum. Biz yaşanabilir bir Balıkesir de bırakmak istiyoruz. Balıkesir'in gelişmesini istiyoruz, büyümesini istiyoruz ama aynı zamanda doğayı koruyan, Balıkesir'imizi koruyan ve yaşanabilir bir Balıkesir olmasını da arzu ediyoruz. Değerli basın mensupları, bizler bu toplantımızı geçen hafta yapacaktık, salı günü yapacaktık. Ancak şehidimiz olduğu için iptal ettik ve bu haftayı taşıdık. Bu vesileyle ben şehidimize ve tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Onları minnetle anmak istiyorum. Allah mekanlarını cennet eylesin.
Padişahın fermanıyla tam resmilik kazanmış ve Balıkesir Ticaret Odası resmen kurulmuştur. Balıkesir Ticaret Odası kuruluş tarihi itibarıyla Türkiye'deki odalar içerisinde ilk 5 oda arasında yer almaktadır. Dursunbey, Sındırgı, Balya ve İvrindi'de ilçelerimizde üyelerimizle bir araya gelerek ekonomik ve sektörel gelişmelere yönelik görüş alışverişinde bulunmuşlardır.
4 Kasım'dan bu yana yaptığımız faaliyetlerle ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağım. Ticaret Bakanımız Sayın Profesör Doktor Mehmet Muş Balıkesir ziyaretinde odamızı ziyarete geldi. Kendisini odamızda ağırladık. İş dünyasıyla birlikte ilin ticaretiyle ilgili konularını değerlendirme fırsatı bulduk iş adamlarımızla, üyelerimizle birlikte. 16 Kasım'da Paris'te SIEL fuarında yine dünyanın en büyük gıda fuarlarından bir tanesini üyelerimizle birlikte katılım sağladık. Yine 3 Aralık'ta, Aralık ayında bizim URGE projemiz, metal ve metal sanayiye yönelik URGE projemiz kapsamında 13 firmamızla birlikte Cezayir'e ihracat görüşmelerini yapmak üzere, dış ticaret görüşmeleri yapmak üzere üyelerimizle Cezayir'e gittik ve bu Cezayir Ziyaretten hemen sonra 3 tane üyemiz hemen ihracat bağlantıları yapıp ilk defa ihracatlarını Cezayir'e ihracat yapmaya başladılar. Burada bu bir kümelenme açıkçası projesiydi ve buna benzer projelerimiz de bundan sonra artarak devam edecek. 10 Ocak'ta GES yatırımları ile ilgili GES yatırımları neden yapılmalı, nelere dikkat edilmeli, hassas noktalar neler, bununla ilgili üyelerimizi bilgilendirdik. Hemen ardından deprem yardımları ardından El verin ev yapalım iş dünyası konut seferberliği projeleri başladı. Burada da aynı yaptığımız yardımların dışında nakdi yardımları da gerçekleştirdik ve ilgili yerlere ulaştırdık. 16 Mart'ta Balıkesir İl Oda ve Borsa Başkanları ile birlikte yeni dönemde istişare toplantımızı yaptık. Bizler Balıkesir'de en fazla oda ve borsa olan 14 tane oda borsası olan bir iliz. Ve biz bu toplantılarımızı düzenli aralıklarla sürekli gerçekleştiriyoruz ki ilimizde iş dünyası adına, ticaret adına, sanayi adına, üretim adına neler yapabiliriz sürekli konuşuyoruz. Ziraat Bankası, Halk Bankası gibi kamu bankalarının bölge müdürlüğü vardı. Ancak Vakıfbank Bölge Müdürlüğü yoktu. Yine çabalarımızla, uğraşlarımızla 1-1-2023 tarihi itibariyle Vakıfbank Bölge Müdürlüğü'nün Balıkesir'e gelmesinde çok büyük bir çabamız var. Bunu da ifade etmek istiyorum. Çünkü eğer ticaret büyüyorsa, işlerimiz büyüyorsa finansın da büyümesi gerekiyor. Bununla paralel aynı şekilde büyümesi gerekiyor. Biz de bundan dolayı gerek Exim Bank ihracatçılarımız için gerek kamu bankalarımızın buraya gelmesi için girişimlerimiz sonucunda çok şükür 3 kamu bankamızın da bölge müdürlüğünün Balıkesir'de faaliyete geçirmiş olduk Vakıfbank'la birlikte. Bundan dolayı da emeği geçen herkese tekrar teşekkür ederim.